Eski Mısırlılar ölümden sonra yaşam olduğuna inanıyor ve ölülerini mumyalıyorlardı. Ölülerin bedenlerini korumak için iç organlarını çıkarıp bedeni doğal soda natron ile kaplıyorlar ve 40 gün sonra yıkayıp reçineli keten bezlerle sarıyorlardı. Yukarıda anlatılanlardan yararlanarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda simyanın ilk başladığı yerlerden biri Mısır'dır demiş. Evet, yukarıda da zaten eski Mısırlılardan bahsetmiş ve ölümden sonra yaşam olduğuna inandıklarını ve ölüleri mumyaladıkları söylenmiş. Yani birinci ifade çıkarılabilir. İkiye baktığımızda simyanın uğraşlarının bir kısmı mistik öğelerle ilgilidir. Mistik öğeden kastı işte ölülerini bedenlerle korumak, iç organlarını çıkarıp bedeni doğal soda dedikleri natronla kaplama olayları yine o dönemdeki mistik öğelerle ilgili olduğunu söylüyor. Doğrudur. Üçe baktığımızda Mısır medeniyetinde natron ölümsüzlük iksiri olarak kullanılmıştır. Ölümsüzlük iksiri olarak kullanılma durumu yok. Sadece burada iç organlarını çıkarıp bedeni natronla kaplıyorlar ve 40 gün sonra yıkayıp reçine keten bezlere sarıyorlar. Yani bir ölümsüzlük iksiri uğraşı yok burada. Dolayısıyla bu ifade çıkarılamaz. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur. Öğretmeni Eymen'den Aristo'nun 4 element kuramını şematize etmesini istemiştir. Buna göre Eymen şeklinde şema çizmiştir. Öğretmeni Eymen'e iki yerde hata yaptığını söylemiştir. Buna göre Eymen hangi kavramların yerini karşılıklı olarak değiştirirse şemayı doğru çizmiş olur diye sorulmuş. Şimdi şemayı incelediğimizde şunu görmemiz lazım. Bakın, havaya ıslak ve kuru denilmiş ama hava biliyorsunuz ıslak ve sıcak özelliği sahiptir. Yani burada kurunun sıcakla yer değiştirmesi gerekiyor. Sıcağın olduğu yere de kuru yazdığımızda kuru sıcak ateş özelliği gösterir. Sıcak ıslak da hava özelliği gösterir. Böylece yerler değiştiğinde doğru şemayı elde etmiş olur. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. Serap öğretmen öğrencilerinden simyadan kimyaya geçiş sürecinde ünlü simyacılardan ya da modern kimyanın öncülerinden birini seçerek çalışmalarıyla ilgili sunum yapmalarını istemiştir. Hangi öğrencilerin verdiği bilgilerin yeri karşılıklı değiştirilirse sunum hatasız tamamlanır diye sorulmuş. Evet, bilgilere baktığımızda Erdem Empedokles maddelerin kendiliğinden bir araya gelemeyeceğini, bir araya gelen maddelerin ise kendiliğinden ayrılamayacağını belirtmiştir. Maddelerin bir araya gelmesinin sevgiyle, ayrılmasının ise nefretle olduğunu ileri sürmüştür. Evet, Empedokles Neyden bahsetmişti? İşte maddelerin kendiliğinden bir araya gelemeyeceğinden, bir araya geldiğinde de kendiliğinden ayrılamayacağını belirtmiş. Bir araya gelmeyi sevgiyle, ayrılmayı da nefretle ilişkilendirmiştir. Yani bu ifade doğru olmuş. Nazlı'ya baktığımızda Aristo bütün maddelerin toprak, su, hava ve ateş elementlerinin farklı oranlarda bir araya gelmesiyle oluştuğunu ifade etmiştir. Aristo da biliyorsunuz elementlerin 4 tane maddeden oluştuğunu söylüyor. Bunları toprak, su, hava ve ateş şeklinde sınıflandırıyordu. Ve bu ifade yine doğru verilmiş. Cem'e baktığımızda Demokritos kimyada deneysel çalışmaları ön plana çıkararak modern kimyanın öncülerinden birisi olmuştur demiş. Oysa ki modern kimyanın öncülerinden birisi Robert Boyle'dur. Yani Demokritos olmamış. Yani burası Robert Boyle olmalıydı. Yani Cem'de bir hata var. Selin'e baktığımızda Robert Boyle atom fikrini ilk ileri sürendir. Atomun bölünemeyen en küçük parçacık olduğunu söylemiştir. Atomun bölünemeyen en küçük parçacık olduğunu öne süren de kimdir? Demokritus'tur. Yani bu ikisinin yanlış söylendiğini söyleyebiliriz. Yani Cem ve Selin'de hata yapılmış. Cabir bin Hayyan Bulem'e bakalım. Cabir bin Hayyan kimyanın babası olarak bilinir. Nitrik asit, sülfürik asit ve kral suyunu bulmuştur. Evet, Cabir bin Hayyan o dönemde simyanın, hatta kimyanın babası olarak biliniyor ve birçok kimyasal malzemeyi bularak kral suyunu da keşfediyor. Yani bu ifade doğru olmuş. Dolayısıyla Cem'le Selin'in yerleri değiştirilirse hatasız tamamlanır. Yani cevabımız C şıkkı olur. Simyacılar deneme yanılma yoluyla yaptıkları çalışmalarında yöntemlerinden hangilerini kullanmışlardır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda imbikleme, imbik biliyorsunuz basit anlamda damıtma işleminde kullanılmıştı. Yine o dönemde, simya döneminde kullanıldı. Mayalandırma yine o dönemde kullanılan yöntemlerden birisiydi. Bunu da dahil edebiliriz. Süzme yine basit anlamda kumla suyun süzülmesi şeklinde düşünebilirsiniz. Yine o dönemde deneme yanılma yöntemiyle keşfedildi. Elektroliz ise artık kimya döneminde bulunan yöntemlerden birisidir. Hatta H2O sıvısının elektrik enerjisi yardımıyla elementlerine dönüşümü, yani hidrojen gazı ve oksijen gazına dönüşümü nedir? Bir elektroliz tepkimesidir. Yani bir kimyasal tepkimedir. Dolayısıyla bunu alamayız. Yani cevabımız D şıkkı olur. Cemile öğretmen derste öğrencilerinden simya ve kimya arasındaki temel farkları açıklamalarını istemiş. Öğrenciler de aşağıdaki bilgileri vermiştir. Buna göre öğrencilerden hangisi simya ile kimya arasındaki temel farklarla ilgili yanlış bir bilgi vermiştir diye sorulmuş. Selda'ya baktığımızda simya bir bilim dalı değildir. Fakat kimya bilim dalıdır demiş. Evet, simya bir bilim dalı değildi. Sistematik bilgi birikimi içermiyordu. Ve kimya ise neydi? Bir bilim dalıydı. Artık sistematik bilgi birikimi içeriyordu. Yani Selda doğru söylemiş. Ali'ye baktığımızda simyada çalışmalar teorik temellere dayanmaz. Kimyada çalışmalar deneyseldir. Evet, simyada deneme yanılma yöntemi vardı. Teorik temellere dayanmıyordu. Kimyada ise deneysel çalışmalar olduğu için sistematik bilgi birikimi içeriyordu. Bundan dolayı bilim dalıdır diyorduk. Yani Ali de doğru söylemiş. Göksel'e baktığımızda simya deneme ve yanılmaya dayalıdır. Fakat kimyada bilimsel yöntemler kullanılır demiş. Evet, simyada deneme yanılma yöntemi vardı. Teorik bilgi birikimi içermiyordu. Kimyada ise bilimsel yöntemler vardı. Bundan dolayı deneysel çalışmalar yapılıyordu. Bu da doğrudur. Burcu'ya baktığımızda hem simya hem de kimyada sistematik bilgi birikimi oluşmuştur demiş. Oysa ki sistematik bilgi birikimi içermesi için bir bilim dalı olması lazım. O da sadece kimya için geçerli bir bilgiydi. Yani simya için bir sistematik bilgi birikimi olması söz konusu değildir. Yani Burcu hata yapmış. Mahmut'a baktığımızda simya kimyanın bilim olmadan önceki hali olarak da kabul edilebilir demiş. Evet, simya zaten kimyadan daha önceki yıllarda çeşitli yöntemlerle deneme yanılma çalışmalarına dayalı bir bilim olmadan önceki hali olarak düşünülebilir. Yani bu ifade doğrudur. Burcu hata yapmıştır. Cevabımız D şıkkı olur. Simyacıların hedeflerinden biri de hastalıkların tedavisi için ilaç hazırlamaktı. Simya döneminde tedavilerinden hangileri uygulanmıştır diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda mide rahatsızlıkları için rezene, maydanoz gibi bitkilerin kullanılması demiş. Evet, eski çağda insanlar mide rahatsızlığı için rezene, maydanoz gibi yeşilliklerden bitkileri kullanarak tedavi amaçlı ilaç hazırlamışlardır. Doğrudur. Söğüt ağacının yapraklarının ağrı kesici olarak kullanılması. Evet, söğüt ağacının ham maddesi biliyorsunuz ağrı kesici olarak kullanılan, yani salisilik asit dediğimiz asidin keşfi burada yapılmış ve ilaç hazırlama eldesinde kullanılıyor. Yine bu ifade doğrudur. 3'e baktığımızda kanserli hücreler için radyoaktif izotopların kullanılması demiş. Biliyorsunuz radyoaktivite kavramı artık kimya döneminde geliyor. Çünkü atomların parçalanması kimya döneminde gerçekleşiyor. O dönemde böyle bir şeyin olması mümkün değildir. Dolayısıyla cevabımız 1 ve 2 olur.
Simyadan kimyaya geçiş sürecinde çalışmalarından hangilerinin katkısı olmuştur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda kontrollü deneyler yapılması. Evet, simyadan yavaş yavaş kimyaya geçiş sürecinde artık sistematik bilgi birikimi ve deneysel çalışmalar yapılacak. Bundan dolayı artık kontrollü deneyler yapılıyor. Doğrudur. İkiye baktığımızda deneylerde terazinin kullanılması. Evet, hassas ölçümler için deneylerde artık terazi kullanımı başlıyor. Üçe baktığımızda deneyde kullanılan maddeler arasında nicel ilişkilerin kurulması. Nicel ilişkiler sayılarla ifade etme, yani rakamlarla tartılan malzemelerin ne kadar geldiği şeklinde ifadeler kullanılmalı ki hatasız ölçümler yapabilelim. Yine bu ifade de doğrudur. Cevabımız E şıkkı olur. Aşağıda simya ve kimya dönemi bilim insanlarının yaptığı çalışmalar verilmiştir. Verilen bilgilerden hangileri doğrudur diye sorulmuş. Birinci ifadeye baktığımızda Cabir bin Hayyan nitrik asidi, sülfürik asidi ve hidroklorik asidi elde etmiştir. Evet, Cabir bin Hayyan o dönemlerde simyacıların babası olarak biliniyordu. Hatta bazı kaynaklarda kimyacıların babası olarak da geçer. Birçok maddeyi keşfettiğini söylemiştik. Bunlardan birisi nitrik asit, birisi sülfürik asit ve hidroklorik asit demiştik. Hatta kral suyu denilen karışımı da ne yapmıştı? Elde etmişti. Yani bu ifade doğrudur. İkiye baktığımızda Antonio Lavoisier oksijenin havada bulunan ve yanmaya neden olan bir gaz olduğunu bulmuştur. Evet, Lavoisier de o dönemde artık simyadan kimyaya modern anlamda geçişi başlatan kişidir. Modern kimyanın babası olarak bilinir. Hatta kimyada önemli bir buluşa imza atmış ve kütlenin korunum kanunu bulmuştu. Kütlenin korunum kanunu bulmadan önce oksijenin havada bulunan ve yanmaya neden olduğu bir gaz olduğunu da söylemişti. Bu ifade doğrudur. 3'e baktığımızda Robert Boyle vakum pompasını geliştirip kullanarak bir gazın hacmi ve basıncı arasındaki ilişkiyi belirlemiştir demiş. Evet, Robert Boyle da kendisine ait kimyada anılan Boyle yasası diye bir yasamız var. Gazlar ünitesinde işliyorduk, hatırlayın. Basınçla hacim ters orantılıydı. Basınç arttıkça hacim azalır. Yani gazların hacmi ile basıncı arasındaki ilişkiyi belirlemiştir. Bu ifade de doğrudur. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı olur. Aşağıda simya dönemiyle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır diye sorulmuş. A şıkkına baktığımda temel hedeflerden birisi değersiz metalleri altına dönüştürmektir. Evet, simya döneminde değersiz metaller altına dönüştürülerek değerli hale getirilmeye çalışılmıştır. Uğraşlardan birisidir. B şıkkına baktığımda çalışmaları deneme yanılmaya dayanır. Evet, simya döneminde tamamen Deneme yanılma çalışmalarına dayanarak bazı maddeler keşfediliyordu. Doğrudur. Çeşitli laboratuvar malzemeleri ilk kez kullanılmıştır. Evet, bunlardan birisi imbik dediğimiz basit anlamda damıtma işlemidir. Yani bu ifade doğru olmuş. D şıkkına baktığımda teorik temellere dayanan çalışmalar yapılmıştır. Teorik temeller olursa artık sistematik bilgi birikimi olur. Artık deneysel çalışmalar olur. Artık bu kimya dönemine girer. O yüzden bu ifade yanlış olmuş. E şıkkına baktığımızda kilden çanak çömlek yapmışlardır. Evet, o dönemde kilden çeşitli kap kacak dediğimiz çanaklar, çömlekler yapmışlardır. Bu ifade de doğrudur. Cevabımız D şıkkı olur. Yanma olayı üzerine yaptığı deneylerle bu kuramı çürüten ve kütlenin korunum yasasını bulan bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diye sorulmuş. Yanma olayı simyacılar tarafından flojiston kavramıyla açıklanıyordu. Bu kurama göre yanma olayını sağlayan maddelerdeki ateş ruhu flojistondur diye bilgi verilmiş. Biliyorsunuz kütlenin korunum kanunu bulan bilim insanı ve aynı zamanda modern kimyanın babası olarak bilinen bilim insanı Antoine Lavoisier'dir. Yani doğru cevabımız C şıkkı olur.